Merhabalar sevgili Lego severler. Çılgın Legocu kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Ninjago inceleme videosundan karşınızdayım. Dragons Rising setlerinden Element Ejderhası İmparatoriçe Robotuna karşı. Muhteşem güzel bir set. bin otuz sekiz parçayla an itibariyle Türkiye'de de bulunan arkadaşlar. Ee, Lego Store Türkiye fiyatı iki bin üç yüz Türk Lirası. Almanya'da yüz beş Euro. Şu anda e, Türkiye'de en uygun bin dokuz yüz üç Türk Lirasını Amazon'da e, bulabildim. Tabii daha fazla indirime girebilme imkanı olabilir. Ama gerçekten dört dörtlük muhteşem güzel bir ejderhamız var. Ve e, güzel bir robota karşı olması benim çok hoşuma gitti. Önemli hoşuma giden de e, kötülerin de bir e, robotu olması e, ya da aracı olması. E, çoğu zaman kötülerin e, fazla aracı olmuyor. Daha çok e, ninjaların araçları oluyor. O yüzden e, bu e, benim özel hoşuma gitti diyebilirim arkadaşlar. E, altı tane mini figürümüz var. Artı bir de Ryu. E, önce bir mini figürlere bakalım. Sonra güzel e, şu e, güzel setin bir incelemesini hazırlayalım arkadaşlar. İlk e, ana karakterimiz İmparator e, Beatrix. Muhteşem güzel yapmışlar. Gerçekten dört dörtlük. Bunun e, kılıcı da var arkadaşlar. Fakat şu anda kılıcı robotun şöyle kenarına e, taktım. Eline de takabiliyoruz tabii ki. Onu daha sonra göstereceğim. Şahsen benim çok hoşuma gitti. Şu kenarının açık olması ve suratındaki o yara izi gerçekten mükemmel, hoşuma gitti. Elbisesinde printi de zaten gayet güzel bir şekilde, kolunda print yok. Daha sonra arkadaşlar Jay var. Jay e, ninjalardan en az bulunan e, ninjamız e, bu Dragons Rising setlerinde. Ama rengi mükemmel bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Ve bunun da e, katanaları e, daha sonra bir araç göstereceğim. Ona bağlı. E, şu anda onun üzerinde ama iki tane katanası da yanında şurada enerji e, haliyle e, duruyor. Şöyle ters tarafından da göstermiş olayım.
Ne yazık ki daha C'yi onuncu bölüme kadar daha göremedim ama yakında onu da bekliyorum. Çok çok hoşuma giden e, Lord Russ mini figürü var arkadaşlar. Gerçekten dört dörtlük yapmışlar. Şu printlerin renkleri, silahı hoşuma gitti. Silahın şurada şeylerle yapmaları, o tekerlekli ayakkabılarla yapmaları çok çok hoşuma gitti. Koluna da print yapmışlar arkadaşlar. Hem sağ kolu değil, iki tarafı da. Kafası zaten çok hoşuma gidiyor. Eski China, China, e, şey, Shima e, setlerine e, benziyor ama aynısı değil. E, gerçekten mükemmel bir şekilde e, bu mini figür benim favorim de olabilir. Ama o e, ileride e, bütün mini figürleri, e, Dragons Rising mini figürlerine bir göz atacağız hepsine. Daha sonra bir tane Imperium e, Guard'ı var arkadaşlar. Koruyucusu var. Evet, sizlere e, Zane'in aracını şöyle bir mini figür göstermiştim. O da aynı, e, tip olarak aynı. Fakat bu e, komando olarak geçiyor arkadaşlar. Şu altın renkli daha güzel olması normal bir muhafız olarak geçiyor. Ona epey şaşırdım. O, o yüzden bu e, printini göstermek istiyorum. Şu muhafıza bakın, bir de e, komandara bakın. Gerçekten muhafız biraz daha havalı, daha güzel e, duruyor. Çok hoşuma gitti. Printi dört dörtlük gerçekten. Sizlere bunu göstermiştim. Aynı silah e, şey komandarla aynı silaha e, sahip. Daha sonra Zane arkadaşlar, o da e, en az bulunan bu e, Zane ve Jay sırf iki sette bulunuyor arkadaşlar. Öteki ninjalar daha fazla e, var. Tabi onları sizlere göstereceğim. Şahsen çok hoşuma gitti Zane'de. Gayet güzel, gayet başarılı yapmışlar arkadaşlar. Ee, daha sonra Sora'mız var arkadaşlar. Sora e, en son Sora'nın e, Transforming e, robotu videosunda göstermiştim. Birebir aynısı. Daha onun için daha fazla buna girmeyeceğim. Ryo'yu da göstermiştim. Süper bir print. Birebir aynısı. Gerçekten çok güzel şey yapmışlar. Böyle e, statlara rahatlıkla sığıyor. Dört dörtlük bir e, mini figür olarak görüyorum. Önce arkadaşlar robotumuzla başlayalım. Sonra ejderhamızda daha çok e, şeyler var.
Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bu boyda fazla robotumuz yok. Ee, e, öteki küçük robotlarla sakın karşılaştırmayın arkadaşlar. Ötekiler şu boyda oluyor. Ee, şöyle böyle. Şimdi hazırlamadım da, keşke hazırlasaydım. Bir tek karşılaştırma olarak boy olarak aynı bir şey e, göstermek için Z'ninkine e, eski bir setten e, robotunu karşılaştırma için hazırladım. Muhteşem güzel renkler arkadaşlar. Robot e, güzellik bakımından benim çok hoşuma gitti. Fakat o kadar sağlam durmuyor. E, çok e, şey duruyor. Bacaklarını çok küçük yapmışlar arkadaşlar. Yani biraz değişik e, koymak istediğimizde hemen e, yere doğru düşüyor. Ne yazık ki o benim hoşuma gitmedi. Epey aramamız lazım. Güzellik bakımından birebir çok güzel yapmışlar. Sağ kolu değişik, sol kolu değişik. Gerçekten bu sol kolu, bir sağ kolu. Ee, güzel e, silahları var. Şurada şeyleri benim çok çok hoşuma gitti arkadaşlar. Tip olarak ne yazık ki şurada o ortasını da çeviremiyoruz. Burada Zeyn'inkini gösterirsem arkadaşlar şöyle ortasından böyle güzel kavga edebiliyordu. Ee, burada ne yazık ki ne e, şey yap, yapamıyoruz. Ama zaten boy olarak aynısı olmasına rağmen kalınlıktan bacak e, boylarını şöyle bir karşılaştırırsanız epey fark ediyor. Bu da özel bir set değildi arkadaşlar. Bir e, karşı e, savaş karşıtı e, kötüye karşı e, da iki robot vardı. Ama şu kılıcı arkadaşlar gerçekten mükemmel bir şekilde yapmışlar. Şurada gördüğünüz gibi devasa bir kılıcı. Bu robot için epey büyük. Şurasını e, Harry Potter'ın e, gözlüğünden e, parça olan aynı parçayla bu seti yapmaları benim çok hoşuma gitti. Arkasında şöyle bir e, şey var, yıldızımız var. Çok güzel şöyle bir de e, bağlantı e, şeyi var. Yani bir yedek e, ikinci araç olarak e, gerçekten çok güzel yapmışlar. Daha sonra İmparatoriçemizi rahatlıkla şuraya koyabiliyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Ne yazık ki işte stabilliği, sağlamlığı çok e, zayıf. E, o kötü ama oynanabilmek için de bir avantajı arkadaşlar. Her tarafını çevirebiliyoruz. Her e, yani kolları, diz kapaklarını, e, e, her tarafı diz kapak e, şeyleri, şuraları pardon e, ve şuraları e, ve şuraları da arkadaşlar gördüğünüz gibi dizleri de her tarafı oynayabilmemiz büyük bir avantaj. Fakat e, bunun e, şeyi de e, stabilitete yani sağlamlığa epey zayıf olarak görüyorum. Ama güzellik bakımından renk olarak muhteşem güzel bir robot olarak görüyorum arkadaşlar. Son sahnede çıkıyor onuncu bölümden. E, yakında öteki bölümler de çıkacak arkadaşlar. Sonra tam olarak bu ejderhaya karşı büyük bir ihtimal e, şeyi göreceğiz. Sahneyi göreceğiz. Ve e, ejderhamıza gelelim arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir ejderhamız var ve şimdi gördüğünüz gibi zor duruyor arkadaşlar. Evet, ayarlamam gerekiyor ve ayarlayamayacağım. Kötü tarafı sizden baştan söylemiştim arkadaşlar. Sağlamlığı. Muhteşem güzel element ejderhamız arkadaşlar. Renkleri mükemmel. E, açık mavi, koyu mavi ve e, sarı altın rengi. Gerçekten mükemmel bir ejderhamız. Şu moldu eski ejderhalardan da biliyoruz arkadaşlar. Aynısı fakat yapım aşaması biraz değişik yapmışlar ve güzel duruyor. Şurada element e, topumuz da var arkadaşlar. Fakat e, hiçbir işe yaramıyor ama e, ben yine de çok çok güzel görüyorum. Yakışmış. Ejderhamız epey e, ağırlık bakımından güzel. Duruş, duruşu epey sağlam. İstersek dört bacak, e, dört ayak üzerinde e, durabiliyor diyebiliriz. Elleriyle üzerinde durabiliyor diyebiliriz. E, şurası arkadaşlar bezden değil plastikten. Ben şahsen bu plastikleri beğeniyorum. Yani fazla e, rahatsız olmuyorum. Şöyle gördüğünüz gibi dolu dolu mükemmel bir ejderha. Boyu epey büyük arkadaşlar. Kanatları çeşitli çeşitli yapabildiğimiz için arkadaşlar tam elli dört santim uzunluğa kadar e, şey yapabiliyoruz. O, orada epey e, çevirme imkanlarımız var gördüğünüz gibi. E, kuyruğu mükemmel bir şekilde oynanabilirliği şöyle göstereyim arkadaşlar. Her, her tarafta rahatlıkla çıkartıp hem de şöyle oynayabiliyoruz. Yani hepsi için geçerli bu çeşitli bölüm. Ve e, şu e, yeni e, şimşekler de e, çok beğendim arkadaşlar. Hatta o şimşeki şurada suratında da şu şekil bakmış olun arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir şekilde tipi, e, boyu, e, yine bir güzel bir ejderhamız olması tabii benim çok hoşuma gitti. Şurada Şöyle bacaklarını arkadaşlar ayırabiliyoruz. Öne arkaya e, koyabiliyoruz arkadaşlar. Devasa bir şekilde buraya gördüğünüz gibi Jay'in e, katanaları da e, üzerinde ve Jay'in e, jeti de şu anda e, birleşmiş anında e, şey yapıyoruz arkadaşlar. Videoda şimdi biraz zorluk çekerim diye önce birleştirdim, sonra <laughs> ayırmayı düşünüyorum. Gerçekten e, bu ejderhayı biraz daha light yapabiliriz diyebilirim arkadaşlar. Öncelikle şunları çıkartacağız, çıkartabiliyoruz arkadaşlar. Tabii şimdi videoda inşallah e, zorluk çıkma, çekmem ve zorluk çekiyorum gibi. Şunları çıkartıyoruz arkadaşlar. Şöyle aslında gayet basit bir şekilde takılmış. Daha sonra şu e, şeyi çıkartabiliyoruz ve onu çıkartınca arkadaşlar ejderhayı yalnız uçabilmek için şöyle bir parçamız var. Onu da takabiliyoruz. E, ayrı olduğu zaman da uçabilme imkanı var. Daha sonra şuradaki boynuzları çıkartıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Pinle beraber çıkması lazım çünkü e, bağlantımız e, uz-, uçan aracımıza var. Daha sonra şu kanatları şey yapabiliyoruz. Umarım hiçbirini unutmadım arkadaşlar. Bir saniye şu şekilde çıkartayım. Şu kanatları çıkarttık mı? Yine ben şahsen arkadaşlar gayet güzel görüyorum ejderhayı. Gerçekten yani böyle biraz e, tabii ki sade duruyor ama sade durması da fena değil. Güzel bir şekilde e, durması gayet güzel. Yani öyle fazla da light gibi durmuyor. Hem uçuş e, şeyinde anında da biraz daha hafif olması biraz daha güzel duruyor diyebilirim arkadaşlar. Şimdi şöyle setimiz kalıyor arkadaşlar. Şu şekil şöyle ayırmış olayım. Şu parçalar e, iki tane stud shooter'lı. Şöyle parçalarımız oluyor. Ve şu parçaları birleştirdiğimiz an e, C için e, özel bir e, gemi, e, uçan bir gemi hazırlayabiliyoruz. O da gayet e, basit bir şekilde oluyor arkadaşlar. Öncelikle şunları şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle takabiliyoruz. Tabii elime yüzüme bulaştırmazsam. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Daha sonra şunları da almam lazımdı.
Şunları unutmuşum arkadaşlar. Ee, bunları da alın, alınca beraber arkadaşlar şu şekil olduğu zaman şu şekil oluyor arkadaşlar. Ve bunları da şöyle takabiliyoruz. Bağlantımız gayet basit. Şöyle göstermiş olayım siz de görmeniz için. Şu şekil bağlantı yapıyoruz arkadaşlar. Bu da gayet basit. Ve en son olarak da şunu da şöyle şuraya bağlama imkanımız var arkadaşlar. Şunu şöyle yapayım. Gayet devasa bir aracımız oldu. Gördüğünüz gibi şöyle mükemmel dört tane start shooter'li bir e, Jane aracı. Bunu e, otomatikmen gerçekten mükemmel bir şekilde bir araç daha çıkartabiliyoruz. Ben şahsen e, ejderhayı her iki çeşit e, sevdim, beğendim. E, ger- e, çok güzel olduğunu görüyorum. E, yani hem böyle fazla light e, olarak görmüyorum arkadaşlar. Mükemmel bir set görüyorum. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. E, tabii ki Ninjago City Market setini e, yaptığım için arkadaşlar epey zamanımı aldı. Rahat bir on sekiz on dokuz saat onunla uğraştım ve ancak bitirebildim. Ama onun da videosu en yakın zamanda geliyor arkadaşlar. Ee, sizin görüşlerinizi epey merak ediyorum. Onu da lütfen yazarsınız. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Lego ile kalın.